Altim uyanın Necat Susan açın kapıyı kapı kilitli değil <laughs> tam 300 bin lira milli piyango'dan 300 bin lira çıktı uyansın artık bu sersem tavuk 300 bin lira mı dedi evet 100 200 300 bin lira artık süflü hayata paydos düşün bir kere <laughs> kesin veya o Uyuma kısmet olmayacak mı bana bu gece? Uyan sersem, uyan da kulaklarını aç! Öğleden sonra gıcır gıcır bir otomobil! Yarın da büyük tatile! Güle güle! Ne? Ne dedin? Piyangodan 300 bin kazandım, aç gözünü aç! <laughs> 300 bin! <gülüyor> <gülüyor> Aa, <gitti senin> <laughs> hey, Üç yüz bin! Hey! Aç gözünü! Aaa! İşte sözümü tutuyorum! Bir ay burada krallar gibi yaşayacağız, sonrası Allah kerim! Krallar geldi, kraliçem. <gülüyor> buyurun kraliçem! buyurun! Hey krala bak! Nasıl nefis ya, yer, değil mi? <laughs> buyurun! Rica ederim efendim! Teşekkür <laughs> <laughs> <Buyurun> ederim! <laughs> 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 buyurun efendim! Ferit Ercan adına iki daire ayrılmış olacaktı! Hazır efendim, üçüncü kat, üç yüz on ve üç yüz kırk numaralı daire! Hadi çıkalım çocuklar! Ha, çantalar bagajda! Tabii efendim! <laughs> Özür dilerim hanımefendi. Estağfurullah beyefendi. <gülüyor> Buyurun. <gülüyor> Biraz dikkatli yürüyemez misiniz? Ee, şey... Aa. Ne oldu kuzum? Yıldırım çarptı. Boşver. Yürü. önüne bak! Canım bakıyorum, ne var? E, güzele bakmak sevaptır, bu da bir cevaptır, değil mi şekerim? <laughs> ah, benim karım daha güzel, değil mi ya? <laughs> e, bu da fena değildi! <laughs> Yedi! Hmm. Dokuz! Hı -hı. Şanslısınız! Devam ediyor muyuz? Madem ki istiyorsunuz peki. Kart, kart. Bu sefer kazandım galiba sekiz, dokuz. Yazık ki şansınız yokmuş. Biraz yerime geç susadım. Şimdi gelirim. Dikkatli olasın ha. ーあせっかく。<music> Yalnız kalmışsınız, babanız yok mu? Yanılıyorsunuz! Babam değil, kocam! O halde çok ihtiyatsız hareket ediyor. Sizin gibi güzel bir hanım yalnız bırakılır mı? Bana büyük itimadı var! Benim de sonsuz hayranlığım, sizi dansa davet edebilir miyim? Niçin olmasın? Sorabilir miyim acaba? Geceyi nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz? Kocanla beraber odanda. Hı. Ya siz? Kumar oynamakla. Öyle mi? Evet. Bu akşam şansım açık. Öyleyse size iyi şanslar. Çok teşekkür ederim. Müsaade eder misiniz? <laughs> Kart? Kart lütfen. Sekiz. Dokuz. Anlaşılan şans bu akşam yalnız size gülüyor. O şansınızdan benim de yararlanmamı istiyorsanız... ...Bana biraz ödünç para verin. Kazanınca size iade ederim. Memnuniyetle. Buyurun. Çok iyisiniz. Sekiz. Dokuz. Nafile, şansım yok bu gece. Sizi de! Ben sana kumar oynamak yok dememiş miydim? Affedersiniz beyefendi, yürü gidelim, hadi! <laughs> Uf, uh, bu ne sert adam böyle! Buyurun! Eee! Buyurun! evvela kendimi tanıtayım. Adana tüccarlarından Abdüllatif Kalkan. Ya. Yeah. Hanım da karım Semra. Memnun oldum. Bendeniz de Ferit. Ziyaretimin sebebini söyleyeyim. Bizim hanım kumar oynamayı çok sever. Bense bunun tamamen karşısındayım. Bu sebepten kendisine kat katiyen para vermem. Demin onu oyun salonunda görünce tepem attı. Sizden para istemiş. Ee, hayır beyefendi, istemedi. Ben vermeyi teklif ettim. Bu akşam çok şanslıydım. Kendisinin şansından yararlanmasını istedim. Öyle mi? Neyse. Sizden bin lira almış. Buyurun evvela onu iade edeyim. Acelesi yok beyefendi. Olsun. Ben karımın borçlu kalmasını istemem. Kumar borcu namus borcudur. Buyurun. Evet. Aman beyefendi, paralarınızı orada mı saklıyorsunuz? Büyük ihtiyatsızlık. Otel hırsızlarını unutuyorsunuz galiba. Burada para bulunacağını kimse aklından geçirmez. Merak etmeyin. Yarın sabah otelin kasasına koyarım. Orası sizin bileceğiniz şey. Efendim tekrar özür dilerim. Rahatsız ettik. Estağfurullah beyefendi. Beyefendiye teşekkür et Semra. Teşekkür ederim Ferit Bey. Size üzüntü verdiğim için de özür dilerim. Estağfurullah hanımefendi. Her zaman emrinizdeyim.